Programda sevkiyat düzenimizi, araçlara tanımlanmış bayileri değiştirmek ve yeniden düzenlemek için tanımlamalar menüsünden servis düzenleme ekranına geliyoruz. Burada bayilerimiz nasıl tanımlıysa, birinci serviste hangi bayiler hangi araçta, ikinci serviste hangi bayiler hangi araçta, üçüncü serviste hangi bayiler hangi araçtaysa sevkiyatta da o düzen içerisinde geliyor. Burada herhangi bir bayiyi değiştirmek istediğimizde, mesela birinci servisteki marketim avcıları bu araçtan bu aracı almak istediğimizde aracı değiştiriyoruz. Ya da ikinci serviste marketim avcıları bu araçtan bu aracı almak istediğimizde yine aracı değiştiriyoruz. Ya da bu araçta bir bayi değiştirmek istediğimizde bayiyi değiştiriyoruz. Ve sevk, sevkiyatta bu değişiklik, sevkiyat ekranını açıp servis işlemleri ekranını açtıktan sonra sevkiyat düzenle dediğimizde o yeni düzen yeni biçimiyle sevkiyatta işlem yapmaya hazır hale geliyor ve biz de bunun üzerinden işlemlerimize devam ediyoruz.